Merhaba arkadaşlar, yeni bir Pro Evolution Soccer iki bin yirmi videosuna hoş geldiniz. Bu videoda hem top açacağız hem de ki PES iki bin yirmi bir ile ilgili haberlerden konuşacağız. Ee, PES, bildiğimiz gibi PES iki bin yirmi bir ile çıkışıyla alakadar olarak yeni ikonik momentler veriyor Konami. Yani yeni deyince yani bedava dört hafta Konami yeni ikonik momentler verecek. Burada da gösteriyor. Yani birinci tur, ikinci tur Juventus, e, Atletico Madrid, Real Madrid ve Arsenal efsaneler gelecek. Ve buradan da okuyabilirsiniz durdurup. Gösteriyorum size. Buradan da çıkalım. Ee, hem de top açacağız hem de ki bazı bilgilerim var. Ee, yeni kapak resmini de buraya ben koyarım. Yeni kapak çıkmış, çıkmış ve Ronaldo ve Messi ilk defa bir oyunda bir kapak yüzünde olacak. Bu da bir ilk olmuş. Konami ilk yapmış. Ee, hadi topuğa da bakalım. Iconic Moment Juventus bu birinci hafta birinci tur galiba. Ve hadi bir tane top açalım. Ve kim çıkacak? Evet, My Club. Ve İtalya'ya gidiyor. Evet, siyah top ama istemediğimiz, evet, Pjanic geliyor. Hoş geliyor da istemediğimiz bir tüy geliyor. Efsane istiyoruz. Hadi bir tane daha açalım bakalım yine kim gelecek Juventus'tan ve bir ücretsiz top daha. Ve bakalım kim, hangi efsaneler var. Del Piero, Pirlo, hayır, Nedved ve Pirlo. Aslında bu Pirlo o kadar da çok beğenmiyorum. Yani statlar o kadar da iyi değil. Yani defansif orta saha değil de daha çok bu, e, ofansif orta saha ve göbeği daha çok iyi iş yapabilir. Bana göre onun statları öyle. Yani defansif statlar o kadar da iyi değil Pirlo'dan. Ve bir istemediğimiz tüy geliyor. Kim geliyor? Rossi geliyor. Vasco da Gama'dan. Hoş geliyor. Bilmiyorum, belki oynarız onunla da. Iconic Moment Juventus bitti ve başka bir hesaba geçiyor. Hayır. Efs-, bu efsanelerden de top açıyorum burada. Bakalım yüz Maradona, Nedved, Scholes, böyle böyle isimler var. Maradona doksan yedi.
Ha, hadi anlaş diyoruz ve kim gelecek? İtalya'ya gitti ve Napoli'den on dokuz numaralı forması var. Bu kim? Tanımadığım bir isim geliyor. Maksimovic Malkout, iki tane sarı top geliyor ve bir tane Santos'tan Gustavo Hernandez galiba geliyor. Bu arada onu da söyleyeyim. Ee, Inter Milan ve A S Milan takımının lisansları PES iki bin yirmi birde olmayacak. Onun da efsanelerde olmayacak. Mesela e, Zanetti. Zanetti gidecek yani Zanetti'nin PES iki bin yirmi birde olmayacak. Onun yerine başka bir e, sağ bek efsane verecek. O da tabii ki bu oyunda sadece bir tane galiba sağ bek efsane var. O da Cafu. Onun yerine onu verirler. Diğerlerini bilmiyorum. Ben de sadece Zanetti olduğu için Milan efsanelerinden sadece onu biliyorum. Bu arada onu da söyleyeyim. Eğer siz mesela düşünüyorsunuz ki e, sizin G P'leriniz kalacak mı gidecek mi? PES iki bin yirmi bir kalıyor. Hem G P hem marka paraları. Onu isterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın. Ee, sonra ikonik momentler de kalıyor, efsaneler kalıyor. Mesela eğer hangi mesela Zanetti gibi efsaneler PES iki bin yirmi birde yoksa, bu arada bana Neuer geliyor. Evet, Neuer. PES iki bin yirmi birde yoksa onun yerine başka bir efsane verecek. Ama PES iki bin yirmiye geçince böyle olmuyordu. Bunu artık düzeltmişler Konami. Sağ olsunlar. Güzel bir yenilik olmuş aslında bu. İkonik momentlerle de galiba öyle bir şey var. Ee, ikonik momentler, ikonik momentler de kalıyor. Ve Türkiye'mize gidiyoruz. Bakalım kim geliyor? doksan dört numaralı forması var Fenerbahçe'den. Muriqi geliyor, hoş geliyor. Kosovalı santrafor geliyor takımımıza. Ve yine bir hesaptan daha ücretsiz top açıyoruz. Kim gelecek? Ve yirmi iki numaralı forması var.
Diallo geliyor. P S G stoperi hoş geliyor takımımıza. Bir de e, Leonard Bobrien, evet doğru söylediysem Leonard Bobrien, yani Konami'nin Avrupa üzere menajeri. O söylemiş ki PES iki bin yirmi bir yeni bir lig yok. Yani mesela yeni bir takım yok. Ve yeni top kalım kim geliyor? Yine İtalya'ya gidiyor. Ve sağ top Juventus'tan on altı numaralı forması kim bu? Bir dakika diyor bu da. Cuadrado geliyor. Hoş geliyor takımımıza. Sol kanat. Ya hayır, sağ kanat. Tabii ki inşallah bir arada kullanırız onu da. Ve artık ikinci top Iconic Moment Juventus'tan, bakalım kim geliyor. Ve İngiltere Ligi, Premier Lig. Ve sağ top inşallah Leicester City'den olur ama hayır. Ee, Fernandes galiba. Hayır, Marco Al-, Marcos Alonso Chelsea'den, e, C S K A Moskva'da bir Rus futbolcu var. Fernandes, ona benzettim ben ve şimdi de yüz marka parası gidiyor. Bakalım kim gelecek. Bu arada onu da söyleyeyim. PES iki bin yirmi bir Mobile Ekim ayının son haftası çıkacak. Ama e, PES iki bin yirmi bir P C, Steam, yani P C, Steam, PlayStation ve Xbox sürümü bildiğim herkes biliyor onu. on dört Eylül çıkacak. Şimdi Iconic Moment Juventus, Juventus ve hadi yine yüz marka parası harcıyorum. İlginç. Yani, ha, galiba benim hesabım değil bu, evet. Hadi bakalım ve Brezilya'ya gidiyor. Jot çıkacağı belli artık ve beş numara forması var. Galiba Corinthians B M G sponsoruyla. Evet, Corinthians'tan Gabriel geliyor, hoş geliyor takımımıza. Hadi yine Ju-, Ju-, Juventus açıyoruz ve yine yüz marka parası geliyor ama bir tane da efsane olmadı. Ve İtalya'ya gidiyor. Belki şimdi efsane olur. Ve siyah top.
üç numaralı forması var. Kim bu? Evet. Ee, Chiellini galiba. Evet. Chiellini mi? Bonucci mi? İkisinden biri. Chiellini geliyor. Hoş geliyor takımımıza. Lazım mı? Değil. Belki kullanırız. Ve şimdi artık galiba benim hesabım. Evet, bu benim hesabım olmalı. Ve iki tane ücretsiz top galiba artık ikinci turda. Ve burada İtalya gidiyor. Evet, İtalya gidiyor. İlklerde hep İtalya gider. Ve bir efsane çıkıyor. O bak, efsane çok. yirmi bir numaralı Pirlo, artık bunu biliyoruz. yirmi bir numaralı forması var. Efsane geliyor. Pirlo geliyor. Hoş geliyor takımımıza. Ee, doksan birlik Dos. Onu da inceleriz. Belki inceleme videosu da çıkartırız. Bakalım nasıl bir futbolcu. İkonik moment Juventus'tan ikinci hmm, ücretsiz top. Bakalım kim geliyor. Bu da benim hesabım. Ve İtalya'ya gidiyor. Ve yine bir efsane. İkinci artık efsane. Ve on bir numaralı forması var. Bu kim? Galiba Del Piero. Ha, hayır, Del Piero değil. Nedved, Nedved. Evet, doksan iki lig sol kanat geliyor. Hoş geliyor takımımıza. İnşallah onu da oynarız. Yani sol kanat değil de göbek oyuncusu gibi oynatırım onu. Sol kanat benim taktiğimde yok. Benim taktiğimde yalnız e, sol açık ve sağ açık var. Ve şimdi yine My Club. Bu artık benim hesabım değil. Bakalım ve bu da Portekiz'e gidiyor. Kim gelecek? Ve bunu da geçiyorum. Carlos Vinicius geliyor. Hoş geliyor takımımıza. Evet. Ve Legend Worldwide Clubs, buradan esas istek Maradona. Maradona istiyoruz. İnşallah çıkartırız. Burada çok siyah top var. Ronaldo var. Eden Hazard var. Oblak var. Benzema var. Ter Stegen'ler var. Ama hedef Maradona. Hadi bakalım kim çıkıyor. Ve İtalya'ya gidiyor. Sağ top Lazio'dan geliyor. Kim geliyor? otuz üç numaralı forması var. Bilmediğimiz bir adam. Şekil şekil hareketler yapıyor ve Acerbi geliyor. Hoş geliyor. Candreva da gelmiş ve Eduardo Santa galiba o da geldi ve boş yerimiz yok. <laughs> Boş yerimiz yok. Şimdi bu yerimizi boşaltalım. Ve yerimi boşalttık. Bakalım.
Oyuncu yerini boşalttık ve geldik. Arjantin'e geliyor. Geçtik ve Atiba Hutchinson geliyor Beşiktaş'tan. Oo, daha iyi. Belki Beşiktaş takımı topu alsak kullanabiliriz onu da. Ve artık burada Atletico Madrid efsaneler gelmiş. Buradan da Torres daha iyidir. Torres adamdır. Forlan da o kadar da kötü değil ama Torres daha iyi. bir seksen altı boyunda yirmi bir yaşındaki efsane. Ve burada bazı İspanya Ligi ve milli takımı oyuncular var. Hadi yüz marka parası veriyorum. Galiba bedava vermemiş bana. Bilemedim açıkçası burada. Ve biraz kastı oyun ve İspanya'ya gidiyor. Bakalım kim gelecek? Efsane var mı? Ve Göttingen geliyor. dört numaralı forması var. Takımının formasının logosu bile yok. Kim geliyor? Kabako geliyor. Kabak geliyor. Hoş geliyor takımımıza. <laughs> Kabak ne yedi ha? Kabak. Hadi ve yüz marka parası neden veriyorum ya? Bir dakika. Hediyelerimizi almamışız. Evet, hediyelerimi almamışım. Şimdi aldık ve ücretsiz bakalım. Bir Torres gelir inşallah ama gelir mi? Ve evet, İspanya Ligi'ne geliyor. Evet, daha iyi ve siyah top ama istediğimiz oyuncu değil. Modric, Modric geliyor. Modric on numara forması var. Küçük enişte geliyor. Ve şimdi ikinci topumuzu da açalım. Bakalım kim gelecek. Ücretsiz top. Anlaş diyoruz. Ha, evet. Bu arada onu da söyleyeyim. Eğer efsane çıkmazsa ve bir sağ top geliyor. on yedi numaralı forması var. Benim sevdiğim numara. Ve Paco Alcacer geliyor. Hoş geliyor. Ve evet, bu da başka bir hesap. Bunu da söyleyeyim ki yani PES iki bin yirmi bire hiçbir yeni bir takım gelmeyecek. Bunu PES yani söylemişim, şimdi daha doğrusunu söyleyeyim. Bunu Leonard Bobzien e, P E S'in Avrupa üzere Brand Manager'e söylemiş. Ama yeni gelen D L C'lerde, yeni gelen yenilenme paketlerinde tak-, hangi bir yeni takılma olacağını da istisna etmemiş. Yeni bir takılma olabilir. Yeni gelen güncellemelerle il- Ve İspanya'ya gidiyoruz. Bakalım burada kim gelecek? on dört numaralı forması var.
Evet. Juventus'tan geliyor. Mellen hayır. Ya anlamadım neyse. Juventus formasıyla niye geldin sen? Evet hadi anlaş abi. Başka hesap evet. Ben bir Real Madrid azarkeşi veya da fanı değilim ama Roberto Carlos ve Morientes var bende. Ona, onun için mecbur. Bu arada galiba Atletico Madrid'den yeni oyuncu geliyor. Kim bu? Ama galiba Atletico Madrid'de böyle isim yok. Evet, Granada'dan Antonio Puertas geliyor. Hoş geliyor. Ve bu videomuz da böyle olsun. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.